Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den selamlarımı gönderiyorum. Bugünkü canlı yayınımızda sizlere 7. sınıf 1. dönem 1. yazılıya hazırlık canlı yayın yapacağız. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını eşleştiriniz denilmiş. Bu işlemlerin sonuçlarını eşleştirmek için işlemlerin sonucunu bulmamız lazım arkadaşlar. Sonuçlarını bulalım. Eksi 3 çarpı eksi 9. Aynı işaretlilerin çarpımı arkadaşlar pozitifti. O zaman eksi eksi aynı işaretli olduğu için işlemin sonucu bir kere pozitif. 3 kere 9 27 artı 27 olacak arkadaşlar. Artı 27 olduğu için bunu arkadaşlar direkt 1 ile eşleştirebilirsiniz. 1 artı 27 çünkü. Diğeri arkadaşlar eksi 2 eksi eksi 4 bölü eksi 2 demiş. Arkadaşlar önce köşeli parantezin içini yapalım. Şurada eksi eksi arkadaşlar. Bakın ne oluyordu hatırlarsanız artı oluyordu. Eksi 2 artı 4. Zıt işaretleri toplarken arkadaşlar birbirinden bu şekilde çıkartmanız gerekiyor. 4'ten 2'yi çıkardınız 2. Mutlak değerci büyüğün işaretini koyuyorsunuz. Artı 2. Yani şurayı arkadaşlar biz artı 2 olarak bulmuş olduk. Artı 2'yi eksi 2'ye bölersek arkadaşlar artı 2 bölü eksi 2 arkadaşlar ne olacak? Zıt işaretlerin bölümü olduğu için sonuç eksi olacak. 2'de 2 bir defa var ama işaret eksi, ona dikkat edelim. Eksi 1. Bunu da arkadaşlar 2 ile eşleştirdik. Sıralı denk geldi. 1 bölü 2 çarpı eksi 100 üzeri 0 denilmiş. Burada değerli arkadaşlar eksi 100 üzeri 0 1'e eşittir. Bir sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Bunu hatırlamamız gerekiyor. O yüzden buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 diyeceğiz. 1 bölü 2 ile 1'i çarpacak olursak arkadaşlar ne olacak? 1 bölü 2 çarpı 1, 1 etkisiz eleman olduğu için yine 1 bölü 2'ye eşit olacak. Onu da arkadaşlar şu 4 ile eşleştirmiş olacağız. Hemen aşağıdakine geçtik. O belli oldu aslında ama yine de yapalım işlemi. 8 artı 6 14. 14'ten arkadaşlar 12'yi çıkardığımızda arkadaşlar ne elde ediyoruz? 2 elde ediyoruz aslında 14'ten 12'yi çıkardığımızda. Daha sonra arkadaşlar aşağıda da eksi 3 var. Ne olacak? 2 bölü eksi 3 olacak. Bunu da arkadaşlar şu 3 ile eşleştirmiş oluyoruz. A çarpı B eşittir eksi 28 veriliyor. Hangileri doğrudur? A. A büyük 0 ise B küçüktür 0. B, A küçük 0 ise B küçüktür 0. Tamamını okumaya gerek yok arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bir şey anlaşılmıyor <laughs> zaten. Burada şunu yapmanız gerekiyor. A çarpı B atıyorum arkadaşlar. 7 ile eksi 4'ün çarpımı olabilir mi? Olabilir. 7 çarpı eksi 4 olabilir. Neden? Sonuç eksi çıkacağı için 7 çarpı eksi 4 olabilir. Arkadaşlar eksi 7 ile 4 de olabilir. A eksi 7 olur mesela. B 4 olur. Eksi 7 çarpı 4 o da eksi 28'dir. O zaman şunu diyebilirsiniz. A büyük 0 ise B küçük 0'dır. Evet. Yani biri pozitifse biri negatif olmalı ki arkadaşlar işlemin sonucu negatif olsun. Bu doğrudur.
Daha sonra arkadaşlar A küçük 0 B küçük 0. Arkadaşlar bu olmaz. Neden? A küçük 0 B küçük 0 olsa eksi 7 ile siz eksi 4'ü çarpacak olsanız arkadaşlar sonuç artı olur. Bu olmaz arkadaşlar. O yüzden bunu alamıyoruz. A küçük 0 B büyük 0. Evet, A bakın eksi 7 küçük 0 B büyük 0 4'ü aldık arkadaşlar. Eksi 7 ile 4'ü çarptığımızda yine bakın ne elde ediyoruz? Eksi 28. Bu olur. A büyük 0, B büyük 0 olmaz. Neden? 7 kere 4 28 arkadaşlar. İkisi de sıfırdan büyük olursa sağlamaz arkadaşlar. Bu olmaz. Yani burada biri sıfırdan küçükken biri sıfırdan büyük olmalı ki zıt işaretli olsun. Zıt işaretli olduğunda arkadaşlar burada sonuç negatif çıkacaktır. Aslında 28'in çok önemi yok. Sonucun eksi çıkacağını, sonucun sıfırdan küçük çıkacağını söylemesi bile bizim için yeterli. Burada doğru olanlar A'da ve C'de verilenlerdir arkadaşlar. Sayı doğrusunda verilen işlemin matematiksel ifadesini yazınız denilmiş arkadaşlar. Sıfırdan başlayacaksınız. Nereye gidiyor? Aşağıda olan işlemin sonucudur, onu da söyleyeyim. Sıfırdan başlamışsınız arkadaşlar. Eksi 3'e gelmişsiniz. Bakın sıfırdan eksi 3'e gelmişsiniz. O zaman bir kere eksi 3 var. Daha sonra eksi 3'ten arkadaşlar nereye gitmişsiniz? Eksi 7'ye gitmişsiniz. Eksi 3'ten eksi 7'ye giderken arkadaşlar kaç adımda gidiyorsunuz? Onu saymanız lazım. 1, 2, 3, 4. 4 adımda gittiğiniz için arkadaşlar ne demeniz lazım? Eksi 3 artı eksi 4 demeniz lazım arkadaşlar. Bakın burada 4 adım gidiyorsunuz sol tarafa eksi 3 artı eksi 4 demeniz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar dikkat ederseniz sağ tarafa doğru gitmişsiniz. Sağ tarafa doğru kaç adım gitmişsiniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adım gitmişsiniz. Sağ tarafa doğru 9 adım gittiğiniz için arkadaşlar artı artı 9 da diyebilirsiniz. Artı 9 da diyebilirsiniz. Fark etmez, ikisi de aynı şeydir. Buradan arkadaşlar zaten işlemin sonucunu bulacağız. Eksi 3 artı eksi 4 ne yapıyor? Eksi 7 yapıyor arkadaşlar. Eksi 7 ile artı 9'u topladığımızda 9'dan 7 çıktı. 2, mutlak değerci büyüğün işaretini koyuyorduk. Artı 2. Bakın gerçekten de işlemin sonucu arkadaşlar artı 2 olarak çıkmış oldu. Yani bunu matematiksel olarak arkadaşlar böyle ifade edebilirsiniz. Sonuca kontrol etmeniz sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. M eşittir eksi 2 ve n eşittir eksi 3 ise m kare artı mn kare eksi m kare n artı n eşittir nedir demiş. Şimdi arkadaşlar hiç korkacak bir şey yok. M yerine eksi 2, n yerine eksi 3 yazacağız arkadaşlar. Ne kadar karışık görünürse görünsün. M yerine eksi 2 yazdığımızda bakın eksi 2'nin karesi artı M yerine eksi 2 yazdığımızda bakın eksi 2 çarpı n yerine eksi 3'ün karesi diyeceğiz arkadaşlar. Eksi 3'ün karesi eksi m'nin karesi. M'nin karesi arkadaşlar ne? Eksi 2'nin karesi çarpı n ne arkadaşlar? Eksi 3 çarpı eksi 3 artı n eksi 3. Onu da eksi 3 olarak parantez içinde yazacağız. Şimdi bu işlemi arkadaşlar bulacağız. Başka da bir şey yok. Her şeyi yerine yazacaksın. Parantez içinde yazacaksın, karışmasın. Eksi 2'nin karesi arkadaşlar ne yapıyor? 4 yapıyor.
Çift kuvvet olduğu için pozitif 4 yapıyor. Daha sonra eksi 3'ün karesi arkadaşlar. Eksi 3'ün karesi 9. 9 ile eksi 2'yi çarparsanız arkadaşlar ne elde ediyorsunuz? Eksi 18 elde ediyorsunuz. Buna aman dikkat edin arkadaşlar. Zıt işaretlerin çarpımı olacak. Daha sonra arkadaşlar bakın eksi 2'nin karesi artı 4 arkadaşlar. Artı 4 ile eksi 3 çarparsanız eksi 12. Yalnız dikkat edeceğiniz şey orada arkadaşlar. Eksi var zaten başında. Eksi eksi 12 olacak. Oradan bir artı yakalayacağız. Daha sonra artı eksi 3. Şimdi arkadaşlar düzenlemeye başlayalım. Asıl anlamda bakın burada eksi eksi artı yapacak. Düzenliyorum. 4 artı eksi 18 artı 12 artı eksi 3. Arkadaşlar artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında toplayabiliriz. 4 ile 12'yi topladığımızda 16 artı eksi 18 ile eksi 3 topladığımızda arkadaşlar eksi 21. Eksi 21'i de yazdım. Zıt işaretlerin toplamı olduğunda birbirinden çıkartıyoruz arkadaşlar. 21'den 16'yı çıkartıyoruz. Ne oluyor? 5 oluyor arkadaşlar. Ama nasıl 5 oluyor? Mutlak derece büyüğün yani eksi 21'in işaretini alacak. Eksi 5 olarak arkadaşlar işlemin sonucunu bulmuş olduk. Güzel bir tam sayılarda işlem sorusu arkadaşlar. Verilen rasyonel sayıları küçük veya büyük sembollerinden uygun olanı kullanarak karşılaştırınız denilmiş. Değerli arkadaşlar bakınız 5 bölü 9 3 bölü 8. Şimdi burada payda eşitleme falan kullanabilirsiniz ama burada yarıma yakınlıktan faydalanacağım ben. Bakın 9'un yarısı 4,5. Bakın bu 4,5'tan büyük. 5 4,5'tan büyük olduğu için arkadaşlar bu yarımdan büyük diyebilirim bakın. Yarımdan büyük arkadaşlar. Yarımdan büyük. Bakın 3 bölü 8 de arkadaşlar. 8'in yarısı ne? 4. Bu da 4'ten küçük. Yani yarımdan küçük arkadaşlar. Arkadaşlar bu yarımdan büyükken bu yarımdan küçükken tabii ki bu ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Tamam mı? Böyle yarıma yakınlıktan falan bunları yapabilirsiniz. Geldik negatiflere. Değerli arkadaşlar negatifleri yaparken dikkat etmeniz gereken nokta önce bunları arkadaşlar pozitif gibi sıralayın. Pozitif gibi düşünün. Daha sonra işareti ters çevirin. Tamam. Küçükse büyük yapın, büyükse küçük yapın. Öyle söyleyeyim. 5 bölü 12, 5 bölü 6 olarak düşünün. Mesela bunu şöyle düşünün yani 5 bölü 12, 5 bölü 6 olarak düşünün. Arkadaşlar paylar eşit olduğunda paydası büyük olan daha küçük oluyordu arkadaşlar. Yani 5 bölü 12 burada daha küçük. O zaman arkadaşlar eksi olduğunda tam tersi olması gerekiyor. Yani eksi 5 bölü 12 o zaman büyük olmalı. İşareti ters çeviri veriyoruz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Eksi 1 tam 2 bölü 3. Eksi 7 bölü 4 denilmiş. Burada şunu da bileşik kesre çevirebilirsiniz arkadaşlar. 3 kere 1 3. 2 eklediğimizde arkadaşlar 5. Eksi 5 bölü 3 oldu. Burada ne var arkadaşlar? Eksi 7 bölü 4 var. Burada hiç kafa karıştırmadan direkt payda eşitleyeceğim arkadaşlar. Bunu 4 ile bunu 3 ile genişleteceğim. Bunu 4 ile genişlettiğimde 4 kere 5 20. Eksi 20 bölü 12. Bunu 3 ile genişlettiğimde eksi 21 bölü 12 oldu.
Eğer pozitif olsaydı arkadaşlar paydalar eşit olduğu için pay büyük olan büyük olurdu. Yani 21 bölü 12 20 bölü 12'den büyük olurdu. Yani 20 bölü 12 21 bölü 12'den küçük olurdu arkadaşlar. Fakat negatif olduğu için artık küçük olmayacak. Tam tersine arkadaşlar büyük olacak. Dikkat edelim. Bakın burada şunu kullandım. 20 bölü 12 normalde arkadaşlar 21 bölü 12'den küçük. Neden? Payı küçük çünkü paydaları aynı. Payı küçük olduğu için küçük. Ama eksi olduğu için arkadaşlar tam tersini yapıyoruz. Büyük diyoruz. Tamam, bu şekilde yapmamız önemli. Geldik bir diğer sorumuza. Eksi 3 bölü 5, eksi 2 bölü 7 denmiş arkadaşlar. Bunu yine yarıma yakınlıktan yapabiliriz. Hemen gördük bakın arkadaşlar aslında. 5'in yarısı ne? 2,5 arkadaşlar. 5'in yarısı 2,5 iken bu 3 olmuş. Bu yarımdan büyük arkadaşlar. Yarımdan büyük. Diğeri de arkadaşlar bakın yarımdan küçük. Neden? 7'nin yarısı 3,5. 3,5'tan küçük olduğu için arkadaşlar yarımdan küçük arkadaşlar. Şimdi pozitif olsaydı arkadaşlar 3 bölü 5 2 bölü 7'den büyük olurdu. 3 bölü 5 2 bölü 7'den büyük olurdu. Ama negatif olduğu için arkadaşlar tam tersini yapmamız gerekiyor. Yani küçük dememiz gerekiyor. Yani temel mantık bu arkadaşlar. Yarıma, bütüne, sıfıra yakınlığa bakabilirsiniz. Payda eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Pay negatifse mutlaka pozitif gibi sıralayıp işareti ters çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları yapmamız çok çok önemli. Aşağıda rasyonel sayıları küçükten büyüğe sıralayınız demiş. O önemli değil. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralayız. Önemli olan doğru sıralamak aslında burada. Şimdi burada bunlar arkadaşlar bir kere hepsi negatif olduğu için bunlar pozitif gibi düşüneceksiniz. 7 bölü 8, 3 bölü 4, 17 bölü 20. Değerli arkadaşlar burada bunların paydalarını eşitleyebilirsiniz. Paydalarını eşitlediğinizde işin içinden hemen çıkabilirsiniz. Neden? Çünkü çok rahat gözüküyor zaten paydaları eşitlediğinizde. Mesela bak bunu 5 ile genişlet. 8 kere 5 40. Bunu 10 ile genişlet. 10 çarpı 4 40. Bunu 2 ile genişlet. 20 çarpı 2 40. O zaman bu sayı ne oluyor arkadaşlar? Hemen yanına yazalım. 7 kere 5 35. 35 bölü 40 oluyor arkadaşlar. Bu sayı ne oluyor? 3 çarpı 10 30. 30 bölü 40 oluyor arkadaşlar. Bu sayı ne oluyor? 17 çarpı 2 34. 34 bölü 40 oluyor. Pozitif olsaydı arkadaşlar, pozitif olsaydı şöyle olurdu aslında. Pozitif olsaydı hangisi büyük olurdu? Paydaları eşit olduğunda payı büyük olan büyük oluyordu. Yani 34 bölü 40 yani 17 bölü 20 arkadaşlar büyük olurdu. Pozitif olsaydı ama. Pozitif değil. Pozitif değil. Daha sonra pardon 35 bölü 40 var bir de. 35 bölü 40 7 bölü 8 daha büyük yani. 7 bölü 8 35 34'ten büyük arkadaşlar. 7 bölü 8 büyük. 17 bölü 20 o da büyük arkadaşlar. Ne olurdu? 3 bölü 4 olurdu. Bakın burada bu daha büyük gibi gözüküyor. Hemen aldanmayın. 7 bölü 8 ondan daha büyük pozitifte. Sonra arkadaşlar bu pozitif olsaydı. Bu pozitif olsaydı. Ama pozitif değil.
Negatif bunlar. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Negatif olduğu için şunu yapacağız. İşaretleri değiştirivereceğiz. 7 bölü 8 ya eksi 7 bölü 8 diyeceğiz. Büyük ya küçük diyeceğiz. 17 bölü 20 ya eksi 17 bölü 20 diyeceğiz. Büyük ya küçük diyeceğiz. 3 bölü 4 ya eksi 3 bölü 4 diyeceğiz. Bakın hem küçükten büyüğe sıralanmış oldu. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar negatif olarak sıralamış olursunuz. Temel mantık bu arkadaşlar. Bunu yaptığınızda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Olay bundan ibaret aslında. Şurada aslında ben pozitiften yararlanarak direkt şunu diyebilirim. Şu soruda 5 bölü 6 büyüktür. Bütüne çok yaklaşmış arkadaşlar. Daha sonra bu yarımı geçmiş arkadaşlar. 5 bölü 6'dan sonra 5 bölü 6'dan sonra 3 bölü 5, daha sonra 1 bölü 2 diyebilirim. Yani yarıma yakınlıktan, bütüne yakınlıktan bunu yapabilirim. Ama payda eşitleyerek daha net bir şekilde sonuca da ulaşabilirim arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmaz. Mesela bunu 30'da eşitleyebilirim. Bunu 6 ile, bunu 15 ile, bunu da arkadaşlar 5 ile genişleteceğim. 6 kere 3 ne oluyor? 18 oluyor. 18 bölü 30. 15 ile 1'i çarptığında 15 bölü 30. Bu ne oluyor arkadaşlar? 5 kere 5 25 bölü 30. Bakın 25 bölü 30, 5 bölü 6 gerçekten büyük. Paydalar eşit olduğunda payı büyük olan büyük oluyordu. Daha sonra arkadaşlar 18 bölü 30 yani 3 bölü 5. Daha sonra arkadaşlar 1 bölü 2. Bu tabi neye göre arkadaşlar? Bu pozitife göre. Pozitif olsaydı arkadaşlar. Pozitif olsaydı. Ama bunlar ne bunlar? Negatif. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Hemen işaretleri değiştireceğiz. Eksi 5 bölü 6 küçüktür. Eksi 3 bölü 5 küçüktür. Eksi 1 bölü 2. Böyle. Küçükten büyüğe sıralamış olduk. Olay bu arkadaşlar. Temel mantık bu. Bu mantığı öğrendiniz mi? Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Pozitife göre sıralama yapmanız önemli. Eksi 1 tam 1 bölü 4, eksi 7 bölü 6, eksi 9 bölü 5 denilmiş. Arkadaşlar burada bunu hemen bileşik kesir çevirelim. 4 kere 1 4, bir eklediğimizde 5, 5 bölü 4 oluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar payda eşitleyebiliriz aslında. Payda eşitleyerek de bu soruyu çözebiliriz. Ama payda eşitlemeden de aslında çözebiliriz. Neden? Burada zaten 9 bölü 5'in büyük olduğu belli. Pozitife göre öyle yapabiliriz. Ama payda eşitleyerek net bir çözüme ulaşmak istiyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Canlı yayında herhangi bir hata da olsun istemiyorum yani. O zaman burayı neyle genişleteceğim? 15 ile genişleteceğim. 15 çarpı 4 60. Burayı neyle genişleteceğim? 10 ile genişleteceğim. 10 çarpı 6 60. Burayı neyle genişleteceğim? 12 ile genişleteceğim. 12 çarpı 5 60. O zaman arkadaşlar hemen yanlarına yazayım arkadaşlar. Ne olacak? 15 çarpı 5 75 bölü 60. 75 bölü 60. Burası arkadaşlar 10 çarpı 7 70 bölü 60. Burası 12 çarpı 9 arkadaşlar. Ne yapıyor? 12 ile 9'u çarptığınızda hayda bir de onu çarpacağız. 9 kere 2 18, elde var 1, 9 kere 1 9, bir elde 108. 108 bölü, zaten bak dediğim gibi büyük çıktı. 108 bölü 60. Yani burada şunu görüyoruz. Eğer bunlar pozitif olsalardı arkadaşlar, pozitif olsalardı şöyle olacaktı.
9 bölü 5 büyük olacaktı. Daha sonra eksi 1 tam 1 bölü 4. Eksi değil pardon, artı, bunlara pozitife göre yapıyoruz ya. Daha sonra arkadaşlar ne olacaktı? 7 bölü 6. Pozitif olsaydı. Bunlar pozitif olsaydı böyle olurdu. Ama bunlar pozitif değil. Bunlar pozitif değil. Bunlar negatif. O zaman negatife göre bunları hemen işaretlerini ters çevireceğiz. Eksi 9 bölü 5 küçüktür. Eksi 1 tam 1 bölü 4 küçüktür. Eksi 7 bölü 6 diyeceğiz arkadaşlar. Yani pozitif gibi sıralayın. Daha sonra arkadaşlar işaretleri ters çevirin. Mantık bu, başka bir şey yok. Payda eşitlerseniz net bir sonuca ulaşmış olursunuz. Yine bütüne yarıma yakınlıktan da yapılabilir, yapılamaz diye bir şey yok. Ben şimdi canlı yayında herhangi bir hata olmasın diye arkadaşlar ne olur ne olmaz payda eşitleyerek yaptım. Şimdi bak bu sorular arkadaşlar biraz şey gibi gelebilir size. Ne olacak bu kadar böyle arada nokta nokta bilmem ne. Burada örüntüyü yakalamanız lazım. Şimdi bunun paydası 1 ya arkadaşlar. Bunun da paydası 1. Bunun da paydası 1. Bunu 3 ile genişleteceksiniz. Bunu 4 ile genişleteceksiniz. Bunu arkadaşlar 32 ile genişleteceksiniz. 3 kere 1 3 olacak. 3'e 1 eklediğinizde ne elde edeceksiniz arkadaşlar? 4 bölü 3 elde edeceksiniz çarpı. 4 kere 1 4. 4'e 1 eklediğinizde 5 bölü 4 elde edeceksiniz çarpı nokta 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 nokta. 32 ile 1'i çarpacaksınız. 32 1 eklediğinizde arkadaşlar 33 bölü 32. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar burada bir şey var. O da şu. 4 ile 4 gider. 5 ile 5 gider. 32 ile 32 gider arkadaşlar. Mesela bunun devamını da yazabilirsiniz. Hani eğer kafanızda soru işareti olduysa mesela 5 olsaydı ne olurdu? İşte 5 kere 1 5, 1 ekledin 6, 6 bölü 5 olurdu. Bakın 6 bölü 5 olduğunda da arkadaşlar yine giderdi, yine giderdi. Hep böyle gider arkadaşlar bu yani. Bu sorular böyledir zaten. Ne kalır geriye? Bakın şurada 33 kalmış, burada 3 kalmış. O zaman bunu 33 bölü 3 diyebilirsiniz ama sadeleşiyor. 33'te 3 11 defa var arkadaşlar. İşlemimizin sonucu 11 oldu. Şimdi burada eşittir çizgisi bizim arkadaşlar kılavuzumuzdur. Ona göre yapacağız. Şimdi bakın yukarıda 3 var, aşağıda 4 bölü 5 var. Öyle düşüneceksiniz. Yani birincisi 3, ikincisi 4 bölü 5. Burada birincisi 3 bölü 4, aşağıdaki 5 bölü 1 gibi düşüneceksiniz. Yani eşittirden itibaren bu işlemi yapacaksınız. O zaman düzenleyelim bakın işlemi. 3 bölü 1 bölü 4 bölü 5. Tamam. Sonra bunu büyük bölü gibi gösterin. Şöyle büyük bölü 3 bölü 4 bölü 5 bölü 1. Bunların paydasını arkadaşlar böyle 1 yazabilirsiniz arkadaşlar. 5 bölü 1. Düzenleyecek olursak arkadaşlar ne oldu? 3 bölü 1'i aynen yazarız. 4 bölü 5'i ters çeviririz. 5 bölü 4 olur. 3 bölü 4'ü aynen yazarız. 5 bölü 1'i ters çeviririz arkadaşlar. 1 bölü 5 olur. Sadeleştirme varsa sadeleştiririz ama yok şu an için. 3 kere 5 15. 15 bölü 4 bölü 3 kere 1 3. 4 kere 5 20. 3 bölü 20. Burada arkadaşlar birinci ifadeyi aynen yazarız. Yani 15 bölü 4'ü aynen yazarız. 3 bölü 20'yi ters çevirir çarparız. 20 bölü 3. Buradan da arkadaşlar bakın sadeleştirme var bu sefer. Sadeleştirmemizi yaparız. 4'te 4 bir kere, 20'de 4 5 kere.
3'te 3 1 kere, 15'te 3 5 kere. Buradan da ne elde ediyoruz arkadaşlar? 5 kere 5 25 elde ediyoruz. Bu işlemimizin sonucu 25 bölü 1'den 25 olmalıdır arkadaşlar. 3 artı 1 tam 1 bölü 3 bölü 3 eksi 1 tam 1 bölü 3 eksi 13 bölü 5 demiş. Arkadaşlar önce şurayı sonra şurayı yapabilirsiniz. Ya da önce burayı sonra burayı yapabilirsiniz. Keyfinize kalmış. Şimdi bakın burada bunları bir kere bileşik kesre de çevirebilirsiniz. Tamam mı? Direkt çıkarabilirsiniz. Ama bileşik kesre çevirip yaparsanız net olur. Bileşik kesre çevirin yani, size tavsiyem burada. Bileşik kesre çevirdiğinizde 3 kere 1 ne oluyor? 3. Bir eklediğinizde 4. Aslında bu nedir arkadaşlar? 4 bölü 3'tür. 3 kere 1 3. Bir eklediğinizde 4. 4 bölü 3'tür. Yani siz 3'e 4 bölü 3 ekleyeceksiniz yukarıda. Aşağıda da payda da arkadaşlar 3'ten 4 bölü 3'ü çıkaracaksınız. Daha sonra arkadaşlar 13 bölü 5'i çıkarırız. Önce bir bunu halledelim. 3'ün paydası arkadaşlar 1. Burada da 3'ün paydası 1. Bunu 3'te ne yapacağız? Genişleteceğiz. Bunu da 3'te genişleteceğiz. 3 kere 3 9. 9'a 4 eklediğimizde arkadaşlar ne olacak? 9 4 daha 13 bölü 3 olacak. Fazla uzatmayalım. Kafadan yapalım. 3 kere 3 9, 4 daha 13 bölü 3 bölü 3 kere 3 9, 9'dan 4 çıktı arkadaşlar. 5 bölü 3. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. 13 bölü 3'ü aynen yazıyorum. 5 bölü 3'ü ters çevirip çarpıyorum. 3 bölü 5 oldu. Burada arkadaşlar sadeleştirme söz konusu. 3'ler gitti. Ne elde ettik arkadaşlar? 13 bölü 5 elde ettik. 13 bölü 5 elde ettik. Bir de bundan 13 bölü 5 çıkacak. O zaman arkadaşlar ne olacak? 13 bölü 5 eksi 13 bölü 5'ten bu kocaman işlemin sonucu kocaman bir 0 olacak arkadaşlar. Tamam mı? 0. Evet. Bitti. Bu kadar. Yani hemen görüntüye aldanmayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bir araç gideceği yolun önce 3 bölü 5'ini sonra kalan yolun yarısını gidiyor. Yolun tamamı 200 kilometre olduğuna göre kaç kilometre gideceği yol kalmıştır demiş arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bakın burada model yapabilirsiniz. Şimdi 3 bölü 5'ini gitmiş mi? Gitmiş. Bu yolun tamamını 5 bölü 5 gibi düşünebilirsiniz. 5 bölü 5 gibi düşünürseniz şöyle şekillendirin. Şekillendirin arkadaşlar. Ben olsam şekillendiririm yani. Şekillendir ya. Çiz. Şöyle çiz. Bir şey olmaz. Çizdim mi daha güzel olur. Tamam mı? Burada 3 bölü 5'ini gitmiş. Buraya gitmiş. Önce bunu gitmiş. Bunu gittikten sonra arkadaşlar dikkat edin, kalan yolun yarısını gidiyor diye. Kalan yolun yarısı dediğinde iki parça yol var zaten. Bu iki parça yolun da bir parçasını gittiğinde arkadaşlar geriye ne kadar kalıyor arkadaşlar? Bir parça kalıyor. Yani o da ne arkadaşlar? 1 bölü 5. En son kalan yol arkadaşlar 1 bölü 5. Yolun tamamı 200 kilometre olduğuna göre arkadaşlar biz bunun tamamını 200 dersek 5 parça yol var. 200'ü 5'e böleriz. Bunun 5'te birini buluruz. 20'de 5 4 kere, 4 kere 5 20.
Sıfırın içinde olmadığı için buraya 0 ekliyoruz. 40. Bu neye eşit arkadaşlar? 5'te 1'ine eşit. Zaten bize soruda ne diyor? Kaç kilometre gideceği yol kalmıştır diyor. 5'te 1 arkadaşlar gideceği yol kalmış. O zaman 40 kilometre gideceği yol kalmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Hocam modellemeden yapabilir miyiz? Yaparız. Yaparız arkadaşlar modellemeden. 5 bölü 5'ten 3 bölü 5 çıkarırsak arkadaşlar kalan yol nedir? 2 bölü 5'tir. 2 bölü 5 kalan yolun yarısını gidiyor diyor ya. 2 bölü 5'in yarısını giderse arkadaşlar ne olur? 1 bölü 2'si çarparsınız, 2'ye bölersiniz yani öyle söyleyeyim. O zaman ne olur? Bunun 2 bölü 5'in yarısı 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'ini gittiğinde 2 bölü 5'ten 1 bölü 5 çıkardığınız zaten yine 1 bölü 5 kalmış oluyor. O zaman gideceği yol arkadaşlar 1 bölü 5'tir. En son gideceği yol 1 bölü 5'tir. Yolun tamamı 200 olduğu için arkadaşlar birim kesir kadarını bulmanız lazım. 200'ü 5'e bölersiniz yine. 200'ü 5'e böldüğünüzde de şurada bulduk zaten 40'tır. Bu da arkadaşlar 5'te 1'idir. Bu da yine gideceği yoldur. Aynı şeydir. Modelleme yaparsanız daha rahat sonuca ulaşmış olursunuz. Türkiye'nin dört bir yanından katılan arkadaşlarımızdı burada yazdıklarımız. Hepsini yazamamış olabiliriz. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah bir dahaki canlı yayınlarda sizin de isminizi yazarız. Kırılmaca darılmaca yok. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, böyle canlı yayınlarımızı kaçırmamak için YouTube imt Hoca kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Facebook, Twitter, Instagram İMT Hoca'dan da beğenip takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz mutlu olurum. Ayrıca videoyu izlediyseniz, canlı yayına katıldıysanız, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Hepinize yazılıda, hayatta, sınavda, matematikte başarılar diliyorum. İyi bir insan olmanız dileğiyle arkadaşlar. Dersimizi burada bitirirken kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.